Diamond'ı bulurum.
Zombie Apocalypse.
Düşünsene çıkıyormuş böyle bir dizi. Artık eskisi kadar Diamond yok herhalde oyunda.
Çıkma.
Ne yapıyorum ben? Yana
Sen neredesin ya?
Ben yukarıdayım ya. Ne oldu, sen beni göremedin mi? Shift basıyorum, oradan göremiyorum. En olmaz kaldı. Ben bazen kazarken shift basarım. Shift. Sonra burada bir şey aldım. Ee, defans ya,
Talk to me, baby. Tell me I'm yours. What was once in your heart is now on the floor.
Burak. Daha varsa daha ya bu daha şey e, lapis Burada maden buldum.
And I just need you to connect, 'cause I am losing my mind. I've been waiting all along, but now you're out of time.
Değişik işte. Bu zaman Maden buldum.
This bed is filled with bodies, no emotion inside.
Şuraya düşme. Bak gene. Lan nerede?
And I feel nothing, but we're lying side by side.
Bunlar bunlar bir yerlerde onlar vardı.
Kiss me like you mean it, even if you don't.
Bir tane Hani aşağı
I need to feel something, feel something. I need to feel something, feel something.
Kesin var ya bir yan bir yanında falan vardır diamondlar ya.
'Cause I'm all alone.
Yanlış yerini soracak. Yani her şey olay kardeşim.
Düşünsene değişiyormuş falan. Maden. Diamond şey. Lanet. Ama bir o kalktı ya. Eski hali.
Bak ben burada kömür bulabiliyorum ki.
Diamond gibi küçük bak. Küçük kardeştir bak. Abisi yanında değil mi?
Sen bana gel bakalım.
Diamond gibi.
Gel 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 gel.
Uzak yapalım değil mi?
Bak iyi güzel gel. Şöyle yapsam.
Like powder from a gun, you shot me, I'm the one.
Evet, kaç oldu?
Onu şöyle yapsam.
But I can't take this
Evet, altı.
Biraz daha.
anymore. So watch me walk out that door.
Çekiyoruz işte.
Peki.
Bilmem.
This bed is filled with bodies, no emotion inside.
Çekip kırmaya yokmuş gibi bak ya. Mecbur.
And I, I feel nothing, though we're lying side by
Hayvanlar sana ne çıkmış? Yavaş.
İnşallah.
side. Kiss me like you mean it,
Ana!
Sana vurma, sadece kazma.
even if you don't.
Sabaha kadar yapalım sonra bitirelim.
I need to feel something,
Ne?
Kazalım oraya kadar ondan sonra bitirelim.
feel something.
Ya bir diamond bulamadık tekrar.
I need to feel
Şaka gibi.
Artık beraber çıkartalım.
something, feel something, 'cause I'm all alone.
Şöyle. Oğlum o kadar alçak olmaması lazım.
Yeah, I'm all alone.
Allah razı olsun. Lan vurmuyor. Antrenman gibi. Arkadaşlar müthiş. Hayvan öldü. Oğlum kaç.
Canım Alper.
yirmi beş.
Yemek yok ki.
Gel gel gel. Hayvan öldü. Gel. Gel.
Gerçekten
Oğlum kalsın.
Ya ne yapıyorum ya?
Ya bana yanlış söyledim ya.
Ben yanlış gösterdim, bilerek oldu.
Yemin ederim yanlış söyledim.
Ben kaçırıyordum zaten sana göstermek için.
Vallahi.
İnşallah tek şeyin düşmemiştir.
Yok yok. Sen yok. Taşlar atıyor da. Şöyle yapalım.
Atma. Orada taşın o diamond'ı bana var ki.
Oğlum ben buraya vurmasam Diamond, Diamond nerede bulacağım?
Ben orayı kazmasam diamond onları zaten.
Oğlum ben buraya vurdum da öyle Diamond bulmuşum. Vallahi. Attı oraya kazmayı. Yanlış oldu. Vallahi yanlış söyledim.
Lan dedik de buradan başlasın.
Sen gene buraya gitti.
Evet. O...
Oğlum yemek ye ya. Yemin ederim yemek ye ya.
Ya sana dedim, yemeğin nerede? Yemek bulamadım ki.
Oğlum nasıl? Oğlum o chest'te, o varilde.
Diğerlerini yedim hepsini.
Oğlum istesene yemek yok desene bana.
Dedim. Bak.
Ver hadi de.
Beş altı kere dedim madenin içinde yemeğin var mı? Acıkıyorum bak öleceğim dedim.
Vallahi duymadım. Ulan ya. Sekiz tane diamond çıktı. Tamam hareket.
Zaten kimse
Yani. Bu yüzden yeni diamond falan bekliyor. Diamond bulduğumuza göre.
Daha bulmak mı abi?
Diamond bulduğumuza göre. Gidelim.
Daha birkaç tane daha bulak ya.
Oğlum biz arkasında şey yaparız orada.
Ha. Daha yeni ne? Hiçbir şeyi de gösterelim. Örümcek de gelecek.
Gece oldu mu?
Olmuş başka da olmuş.
Bir de anasını avradını.
Bir mağaraya girmemiz lazım.
Ya ben burada yalan söylerim.
Şamak.
Diamond
İnşallah.
Tek Diamond Tek Diamond Diamond.
İnşallah.
Vay anasını sikeyim ya. Arkamdan zombi geldi ya. Amına koyayım ya. Lavın içine attı. Amına sikeyim zombi ya. Amına koyayım ya. Ben gidiyorum amına koyayım zombi ya.
Geliyor.
Ah sikeyim ya. Ah sikeyim ya. Durduramayayım bir de kaydı. Amına koyayım ya. Gidiyorum bak gidiyorum ya. Beni ben de. Oğlum düştüm, lavın içine düştüm. Gel buraya. Gel buraya. He? Gel buraya.
Yapmak istemiyorum.
Nerede? Yukarı arıyorum. Ulan kayar.
Geliyor aşağı doğru Mehmet.
Yapabilirim ki. Yapacağım oraya. Yukarı çık yukarı geliyorum ben yapacağım. Ben kayar buldun mu? Tamam valla kayar buldum gel.
Hayır.
He? Geliyor kay kayar. Gel bak direkt yukarı yukarı. Ya git ya.
Buraya çıkma bana sen.
Amına. Oğlum yukarı çık amına. Sonra yaparım ondan sonra. Ama geliyorum çünkü. Ben sana diyorum ki. Evet biliyorsun. İki ile iki bir saat
Aa maden. Maden bulmuşsun burada.
Ya gidip buldum işte diyorum. Çık yukarı. Çık yukarı bitireyim ben sana. Buldum çık yukarı.
Tamam ben de yok ben de.
Örümcek. Ya keseceğim zaten sana. Örümcek bulamadım. Ha örümcek. Ne şey yukarı.
Aa. Aa örümcek spawn'ı buldum. Gel.
Diamond falan.
Ananı sikeyim. Ne diamond amına koyayım ya.
Spawn'da örümcek spawn'ı mı buldun?
Amına kodumu ne örümceğe sikti bir iskelet buldum. İskelet spawn'ı var burada.
Harbi mi?
dört beş kalbim kaldı görmüyor musun şeyden?
Sakın kırma o iskelet spawn'ı.
Amına kodum öldüm öldüm. Pezevenk.
Öldün mü?
Öleceğim lan. Kendimi yeniliyorum. Allah'tan yemeğim var görmüyor musun?
Dikkat.
Canımı yeniliyorum. Regen yapıyorum görmüyor musun? Yukarı doğru kazdığım taş var ya. Yukarı doğru gel oradan. Aşağı, aşağıda taş vardı. Buldum madenin orada bak. Yukarı doğru gel oradan.
Sen düz kat, düz çıkmıştın ki.
İşte oradan gel. Vay bacısını siktiğim gene geldi iskelet. Vay amına koyayım.
Tamam ben en yukarı çıkıyorum ya, sıkıntı yok.
Beni, ben burada şerefsiz miyim? Beni de bırakıyor burada. Ha, öldürdüm. Okum.
Dur geliyorum. Gördüm tamam, senin olduğun bölgeyi gördüm.
Vallahi yayı düştü dur. Üf be. Kırılmazlık bir varmış. Vay ananı sikeyim be. O ben de
Emin misin spawner çıktığına?
spawner vardı vallahi. Yanlış.
Kırmadın değil mi?
Yanlışlıkla kırmış da olabilirim çünkü.
Kırma bak, sakın kırma, çok önemli.
Örümcek. Tamam ya. Şey bulduk burada. Bir sürü ya, ya, yar, yar, yay, yay yapacak malzeme var.
Tamam hadi aşağı doğru şey yap, yukarı doğru.
Üf be, çok güzel. Yukarıdayım. Ne bağırıyorsun pezevenk? Nerede patladı?
Ah!
Hayır niye bağırıyor ki? Hayır niye bağırıyor ki? Allah belanı vermesin. Ben de önümü aldı ya.
Alo.
Bak valide geldi. Sen- la- Oğlum manyak mısın sen de be? İyi misin?
İyi, iyi.
Benim kulağım kalmadı yalnız. Yani var sende bir cünüplük. Ben sana başından beri diyorum. Sen hayır diyorsun. Abi diyorsun. Ananı sikeyim zombi geliyor. Var sende bir şey ya.
Bir anda ya ben önüme bak bakmıyordum.
Ne oldu? Ee,
Creeper bir anda çıktı ve habersiz. Bir anda bak yere baka baka gidiyordum.
sonra ne oldu?
Bir anda sadece bir kısım yeşillik gördüm.
Ee, sonra ne oldu? Bir beyaz ışık gördüm, ona doğru gidiyordum hocam. Vallahi bir şey görmedim. Ulan ya.
Yalnız çok öldük ya.
Sen çok öldün. Kendi adına konuş oğlum. Valla ben burada spa buldum. Burada takılayım ben.
Spamları kırma.
Vagon, vagon buldum. Vagonları topluyorum, işimize yarar.
Harbi mi?
Vagon buldum. Ha, ray buldum. Bir de şey buldum. Ee, güçlendirilmiş ray buldum.
Beklesene beni.
Tamam bekliyorum ben seni burada.
Allah kahretsin.
Diamond vardı değil mi üstünde?
Yok. Sen çaldın ya hepsini.
İyi ki ben çalmışım amına koyayım. Yoksa patlayacaktın.
Sen ilkinde çalmasaydın ben bu yukarı baştan çıkmayacaktım ki.
Patla, patladım oğlum işte, daha ne olsun. İyi bari. İyi ki ben çalmışım.
Ulan var ya kaç kere öldük ya. Kulağın ağrıdı mı?
Ağrıma mı? Aaaa! Ya peder gelse ne yapıyorsun lan sen diye.
<laughs> Aradı zaten az önce. <laughs>
Nereden aradı lan?
Telefonda.
Oturduk odadan seni mi aradı?
<laughs> Evet.
Hayır bizimkilere, bizimkiler de öyle yapıyor. Mesaj atıyor bana babam. Çay, çay demliyor tamam mı? Çaylar diye mesaj atıyor bana.